Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım sizi üzen kişi ne vaziyette? Özlüyor mu, pişman mı? Hemen şöyle. Evet, eski güzel Türkiye'nin bir göstergesi olan kartlarımızla açılımımızı yapalım bakalım arkadaşlar. Kılıç dokuz, evet. Çok fazlasıyla yaptıklarından dolayı pişman, gergin, nasıl telafi edeceğini bilemeyen, e, suçluluk duygusuyla çok çok fazlasıyla e, yüzleşen böyle bir enerjide gibi gözüküyor. Bu kişi arkadaşlar geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ha. Şimdi Büyük Arkana Sihirbaz'la birlikte, hatta şöyle söyleyebilirim. Gündüz başka, gece başka davranıyor olabilir. Yani aslında atıyorum işte gündüz belki de işte hayat çok güzel, yolunda devam ediyor. Kendimi toparladım. Ondan sonra işte onsuz da yapabilirim, işte ya da sensiz de yapabilirim modunda belki de takılıyor olabilir ama e, gece yastığa başını koyduğu zaman iş öyle olmuyor arkadaşlar. Ve yaptıklarıyla çok kuvvetli bir şekilde bir yüzleşme içerisinde olduğunu ve pişmanlık çektiğini görüyoruz. Kendini toparlamaya çalışıyor. Bunu ne bileyim belki de işte kendine de hani bak tamam ya oldu bir kere. Belki de kendini de ikna etmeye ve ayağa kaldırmaya çalışıyor ama bunda da açıkçası zorlandığını söyleyebiliriz. Şöyle alalım. Bakın, bakın, bakın. Hatıralar ve geçmişe özlem. Bu kişi sizi kafasından çıkaramıyor arkadaşlar. Sürekli sizi düşünüyor. dört artı beş kırk beşimiz dokuzu bize verir.
Ee, neden böyle yaptım? Onu işte kaybettim. Bunu, yani hatalıydım. İşte şöyleydi, ne bileyim beni sevmişti. Bunları işte geçirdiğiniz belki işte güzel anlar, bunları kafasından çıkaramayan bir enerjide. Bu kiminiz için hiç başlamamış bir ilişkinin üzüntüsü olur. Sizi oyalamıştır, bir türlü adım atmamıştır. Şimdi siz kendinizi geri çekince artık ne kaybettiğinin farkına varmıştır. Onunla aslında ilişkiniz olmadığı halde ne bileyim ilgilendiğiniz zamanlar, bunları da yine düşünerek ne yaptığını tekrar tekrar sorgulayan bir durum içerisinde olabilir arkadaşlar. Sen gel. Evet. Bakın şu an için bu güvenli limanından çıkamıyor. Olabildiğince şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Yani sanki şöyle düşünün. Bir şeyleri aslında telafi etme isteği varken pişmanlığını dile getirmek güvenli limandan çıkamıyor. Olabildiğince yüzleşmenin vermiş olduğu karmaşadan. Çünkü nasıl bir tepki vereceğinizi tam olarak bilemiyor olabilir. Hani bununla aslında ne kadar bununla yüzleşme ihtiyaç duysa da olabildiğince güya kendine göre bu karmaşadan kaçan bir enerjisi var. Bu kişinin aslında buradan şunu anlıyoruz. Yani sanki yüzleşme ihtiyaç duyduğu şeyler var ama cesareti olmadığı için gelemiyor. Ve ne yapıyor? Sadece özleme modunda takıldığını söyleyebiliriz. Evet bakın. Yani sanki ay çok şey ya bakın arkadaşlar, kırılganlık uçurumu kartı ile birlikte sakinleşmek ve dinginlikte kalmaya ihtiyaç duyuyor. Çünkü sizi kaybetmiş olmanın vermiş olduğu durumu çok fazlasıyla, etkilerini çok fazlasıyla hissediyor. Gerçekten hani ben ne yaptığımı çok fazlasıyla sorgulayan bir enerjide. Ama aynı zamanda bakın burada sanki bir köprü gibi bir şey var. Aranızdaki şeyi sanki evet tamir etmek istiyor aslında ama bu köprü bakın sağlam değil. Biraz insana böyle bir sallantıda tedirginlik veren ve tam olarak ucu nereye gittiği belli olmayan bir köprü. Dolayısıyla bu köprüye adım atmaktansa kıyısında kalmayı, sakin limanlarda kalmayı Evet, tercih eden bir enerjide gibi bu kişi arkadaşlar. Ama fazlasıyla dediğim gibi üzgün ve pişman gibi gözüküyor. Hani sanki şöyle düşünün, garanti olsa, elinde olsa bu köprüyü tamir etmek için hani bir şeyler yapacak. Anlatabildim mi? Ama buna tabii ki inanmadığı için de sadece özlemekle yetiniyor. Ne yapacağını bilemiyor çünkü arkadaşlar. Hani denese zaman zaman özellikle ya denesem mi acaba? Hani bir hani şöyle bir yürüsem mi dediği bir e, şeydi ama yine de açıkçası işin içinden çıkamadığını söyleyebiliriz. Bakın yeni bir başlangıçla ilgili korkmadan tutkularıyla birlikte şöyle bir gaza gelerek bir arasam mı, bir mesaj çeksem mi? Aslında buna bakın kafası adeta düşünmekten yangın yeri arkadaşlar. Ama işte burada diyorum ya, bu hani evet, hayır, e, tamam, devam. Hani bunlar arasında e, yani açıkçası işin içinden çıkamıyor ya. Bu başlangıçla ilgili o son kararı veremiyor gibi. Bakın kafa karışıklığı. Görüyor musunuz? Ve ne dedim? Kafası yangın yeri dedik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani başlasam mı, gitsem mi, özür dilesem mi, karşısına çıksam mı? Ee, işte hayırdır hayat nasıl gidiyor diye öylesine bir soruyormuş gibi yapsam mı? Bunları çok fazlasıyla düşünüyor ama işin içinden çıkamıyor arkadaşlar. Çok istiyor ama işin içinden çıkamıyor. Ay Allah'ım ya Rabbim. Görüyor musunuz? El çenede, el çenede, kafa karışıklığı, kararsızlık ve para ikilisiyle. Neyle ilgili kafa karışıklık? Sizinle yeniden denemek ve bir başlangıç yapmakla ilgili bir türlü işin içinden çıkamıyor. Çünkü bir tarafta evet hatıralar ve özlem hatalı olduğunun farkında ama bir tarafta hayır beni istemez duygusu. Dolayısıyla öyle tabii ki e, kararsızlıklar içerisinde olduğu köşede kıyısında bir nevi kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Böylece ne kadar aksini istese bile. Hmm, bakın. Çünkü neden? Tırnak içerisinde utanmanın boğuculuğunu yaşıyor. Ve bakın arkası dönük mahcubiyetini gizliyor sanki arkadaşlar. Kabuğundan çıkamıyor. İşte o kıyısından hareket edemiyor. Çünkü kendini ifade etmek. Yani işte, işte üzgünüm, evet hatalıydım. Hani bunlarla size gelmek konusunda yok yani arkadaşlar. Tırnak içerisinde utanıyor, çekiniyor. Yüzü yok. Böyle söyleyebilirim. Bakın yüzünü görmüyorsun zaten şu anda. Böyle bir şeydi.
Çok fazlasıyla stresli, sizden sonra çok fazlasıyla gergin, yani böyle bir mutsuz. Özellikle bu ilişkiyi düşündüğü zamanlarda, yani sebep olduğu şeyleri düşündüğü zamanlarda çok fazlasıyla gerilen ama size işte utancından çıkıp da size cesur bir şekilde gelip duygularını anlatmak duygusu, onu hepten, o sorumluluk hepten onu geren, e, anlatabildim mi? Böyle bir enerjide arkadaşlar. Yani ben ona evet duygularımı anlatacağım ama işte kabul etmez, ama işte şöyle, böyle duygusu, nasıl yapabilirim ki, nasıl edebilirim ki enerjisi çok kuvvetli. Şuradan bir şey almam gerekiyor. Şunu bir kapatalım. Evet. Aa, kupa ikilisi bakar mısın? Arkadaşlar bu kişi ya nasıl bir şey biliyor musun? Gittiği her yere, hayatının devamından bahsediyorum. Yani yaptığı her hareket, işte ne bileyim geçirdiği her gün size olan duygularını ama aynı zamanda bir de vicdan azabını bir yük gibi sırtında taşıyor. Görüyor musunuz? Sizi içinden atamıyor bu kişi arkadaşlar. Tek kişi ama aslında tek kişi değil. Yani size karşı olan duygu, özlem, işte hasret ama ya işte yaptığı hatalar, pişmanlıkları onu takip ediyor. Ve bu yükün altında her geçen gün daha da eziliyor gibi. Derin duygular var ve bu duygular bakın belki de her geçen gün daha da ağırlaşıyor ve derinleşiyor olabilir. Evet. Özellikle seninle ayrı olmak, anlaşmazlık içerisinde olmak, tırnak içerisinde, çatışma içerisinde olmak. Bak burada birbirlerine bakıyorlar, burada sanki farklı yöne bakıyorlar, zıtlar, görüyor musun? Bu durum seninle küs olmak, kırgın olmak, seni kaybetmiş olmak bu kişiyi fazlasıyla üzüyor ve geriyor gibi arkadaşlar. Bu durumdan hiç hoşnut değil. İçine atıyor çünkü konuşmak da bunu az önce de belirttiğim gibi adım atmak da bir o kadar geriyor bu kişiyi. O yüzden böyle az önce söylediğim gibi kendi içinde, sessizlikte, evet şu an için susarak, aslında ben seninle anlaşabilmek istiyorum, aslında hatamın farkına vardım, aslında diyebilmek isterken bunları kendi içinde yaşayan sus pus bir enerjide arkadaşlar. Ama içinde bakın neler var. Yani şöyle düşünün, susması seni unuttuğu anlamına gelmiyor. Susması pişman olmadığı anlamına gelmiyor. Tam tersine bakın, bunları içinde yaşıyor.
Yani bu durum bak seni kaybetme durumu, senden sonraki hayatı ayak uyduramamış olabilir, adapte olamamış olabilir, sensizliğe, bu değişim rüzgarına e, sanki e, uyum sağlayamıyor. Anlatabildim mi? Yani bir zamanlar benimdi, şimdi her şey değişti, benim değilsin. Bu durum açıkçası bu kişiyi geriyor ama bunu aynı zamanda pozitife dönüştürmekle ilgili. Yani çatışma enerjisinden barış enerjisine değiştirmekle ilgili o sorumluluk da bu kişiyi geriyor. Dolayısıyla kendi içinde kendini acıyarak sessiz bir enerjide bu duyguları yaşıyor arkadaşlar. Koşar adımlarla size gelmek istiyor bakın. Tutkularıyla, hiç öyle ikilemlerde olmadan, çok fazlasıyla sorgulamadan, ya şöyle bir denesem, şöyle gitsem, belki de yumuşamıştır, belki de beni affetmiştir. Bunu yani çünkü bir an önce yanınızda olmak istiyor sanki. Bakın, çünkü siz onun gözünde imparatoriçesiniz arkadaşlar. Kadın ya da erkek olun fark etmez. Bu özellikle tutkular, arzular son derece tavan yapmış olabilir. Nasıl yüksek bir dişil enerjiyi kaybettiğinin farkına varmak ve hayır o benim olmalı ya. Keşke birlikte olabilsek, keşke bu ilişki düzelse. Ee, hani gerekirse önünde bak diz çökerim. Anlatabildim mi? Bu enerjiyi yaşayabilmeyi, cesaretle size gelebilmeyi ve sonunda tabii ki sizi geri kazanabilmeyi çok istiyor. Bakın çözüm arayışı görüyor musunuz? Keşke çözebilsem, keşke onu geri getirebilsem, kendimi affettirebilsem. Sürekli bunu düşünüyor. Nasıl olur, olur mu acaba, bir çıkış yolu var mı? Çünkü ben bu ilişkiyi çözüm, çözümleyebilmek istiyorum. Bu sorunları çözümleyebilmek istiyorum. Onu tam anlamıyla kaybetmek istemiyorum dediği bir şeyde. dokuz sayısı önemli arkadaşlar. Dediğim gibi dört artı beşimiz kırk beşte dokuz, otuz dokuzumuz var, on dokuzumuz var. Çok şöyle yan yana gelince çok gözüme e, açıkçası çarptı. Hemen şöyle koyalım. Tabii iki sayımız da önemli. Şurada bir zaten kafadan kılıç dokuzlusuyla başladık. O yüzden dokuz sayısı oldukça önemli. Evet bak yani güçlü durabilsem, özgüvenim ve cesaretimi toplasam da ona gitsem de beni geri al desem. Hatalıydım ama şimdi şöyle çözebiliriz desem. Ve sonunda onu kazansam, geri kazansam. Bunu çok istiyor arkadaşlar ama o güç ve cesareti yok. Bakın. Değnek onlusuna bakın, ayaklarını sürüye sürüye gider o yüklerin etkisiyle ama değnek şövalyesi ateş gibidir, fişek gibidir. Aslında öyle olabilmek istiyor bir güç, güç göstergesiyle birlikte.
Evet, sanki böyle, nasıl söyleyeyim, bakın burada da arkası dönük arkadaşlar. Utanç e, kartımız vardı yine bu şeyden. Ya belki de beni istiyordur, belki de ben yanılıyorumdur, belki de beni affetmiştir bile. Anlatabildim mi? Ee, belki de beni bekliyor ama ben de burada öyle beni istemediğini düşünerek be- bekliyorum. Bu perdenin arkasında ne var acaba? Bunu böyle bir cesaretle arkadaşlar derinliğine inerek sizinle yanınıza gelmek, çözmek, konuşmak, aslında bunu istiyor bu kişi. Belki de yanılıyorum, belki beni istiyor, o da özlüyor diyor. Hatalarını özellikle, geçmişte yaptığı o hatalar, işte sizi kaybetmesine sebep olan her neyse onları çözebilmek, onlarla ilgili diyorum ya, tamam bir daha yapmayacağım mesela hani demek, buldum hani e, affet beni, sen de beni geri al. Hani bu cesareti gösterebilmek istiyor. Geçmişteki hatalarının çok farkında arkadaşlar. Ama gel gör ki aslında yine bir ikiliği içinde barındıran ay kartı ile birlikte bir medcezir halinde arkadaşlar. Bir ileri bir geri. Görüyor musunuz? Depresyon, melankoli, korkular, yoğun bir duygusallık aslında. Bakın yine dokuz çıktı. Para dokuzlusuyla birlikte. Evet, bu ilişkiyle ilgili bir şey yapacağım, yapmayacağım. Ve bak ay da gece çıkar, kılıç dokuzlusu da gece yatakta, yatağında yatar. Görüyor musun? Evet, bu ilişkiyle ilgili bir adım atacağım. Hayır, kendi köşemde kalacağım. Bunlar arasında e, çok ikilemde arkadaşlar. Evet, bu kabulleneceğim. Hayır, edem, kabullenemiyorum. Adım atmam lazım. Çünkü bak korkular, görüyor musun? Ay gibi, kılıç dokuzlusu gibi. Tamam ya, yapabilirim. Bence onun karşısına çıkabilirim vesaire. Cık, yok. Beni beğenmez. Beni istemez. Ona yeterli gelmem. Ya beni artık onun gönlünde yerim yok. Kendiyle ilgili bak bir güvensizlik. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Tılsım dokuzlusu büyük arkana, İmparatoriçenin minör arkanası, tamam mı? Ya da tam tersi açıdan bakacak olursak bu bunun büyük arkanası. Ee, ne demiştim? Sizi bir imparatoriçe olarak görüyor demiştim. Yani işte çok güzelsiniz, ulaşması gereken kişisiniz, şu anda üstün bir enerjidesiniz, yaşamak istediği kişisiniz vesaire vesaire. Hatta önünüze gerekirse diz çökmek demiştim. Tılsım dokuzlusu nedir? Onun küçük arkanası. Yani sizin gözünüzde değerinin olmayacağı ile ilgili bir korkusu var bu kişinin.
Anlatabildim mi? Hatta belki de gerçekten de geçmişte aslında çok da matah bir şey değildi ama siz onun aşkından ölüyordunuz. Şimdi belki de gözünüz açıldı. Ya da ne olursa olsun artık onu affetmeye niyetli değilsiniz. Sizin karşınızda küçük kalmaktan korkuyor sanki bu kişi. Ve bak şimdi Büyük Arkana Ay'a. Bu filmi izleyenler bilir. Gulyabani'ydi sanırım arkadaşlar. Koskocaman böyle bir dev gibi bir şey insanları korkutuyordu o Türk filminde. Sanki sizin karşınızda bir küçük kalacakmış gibi bir korkusu var. Bak bu da kafasını böyle baskılamış. Görüyor musun? Eğilmiş. Yetersiz kendini görme gibi bir enerji var arkadaşlar sanki. O zaman ne yapıyor? Ya sabır diyor. Belki bir gün beni affeder diyor. Belki işte bir gün olur diyor. Anlatabildim mi? Böyle bir umutla bir bekleyeyim. Aa, mum resmen bardağı eritti. Arkadaşlar bu da bir işaret olabilir, ben size söyleyeyim. Güya mumu bir şeye, kabın içine koydum ki bu mum kabı eritti onu. Ateşe bakar mısınız? Normalde e, olmasından çok daha fazla yanıyor. Kabına sığmıyor arkadaşlar bu kişi. Bakın içteki küçük ses. İstemez seni. Ama ya istiyorsa? Olumlusundan olumsuzuna kafasında bir sürü fısıltı arkadaşlar. Tamam mı? Ama özellikle sanki diyorum ya, sizin yanınızda ya da enerjiniz karşısında küçük kalmak gibi. Seni beğenmez. Sen daha tırnak içerisinde küçüksün. Seni sevmez, seni istemez artık. Bunu çok yoğun yaşıyor sanki bu kişi. Cılız kalıyor sesi böylece. Bakın Değnek Kralı kartıyla Ayhan ışığımızla birlikte tutkulu, korkmadan size gelebilmek isteyen, duygularının arkasında durabilmek isteyen ve nihayetinde sizi geri kazanmak ve bakın nasıl arkasında durmak arkadaşlar. Seni istiyorum, evet ben hatalıydım ama bana geri dön. Ve bir barışmak, sizi geri kazanmak, küllerinizden doğmak. Bunu çok istiyor bu kişi arkadaşlar. Çünkü aynı zamanda sizi kimseye kaptırmak istemiyor. Lütfen kimsenin olma. Lütfen bana geri dön. Bunu direkt size ilk etapta söylemeyecek olsa bile, yani kıskançlığımdan dolayı geri döndüm demeyecek olsa bile kıskançlık duygularında çok fazlasıyla açıkçası arttığını söyleyebilirim arkadaşlar. Seni birinin kapma ihtimali bu kişiyi çok korkutuyor gibi gözüküyor ve ikinci bir şansı dediğim gibi yakalayabilmeyi, korkmadan sana gelmek ve hayır başkalarının değil onun olmanı sağlayabilmeyi çok istiyor bu kişi arkadaşlar. Bakın yani Sadri Alışık'ın tipine bakın. Hani beni affet lütfen. Hani böyle bir enerjide arkadaşlar. Bunu yapabilmek istiyor cesaretle. Sadri Alışık dedim ben değil mi? Yan-, yanlış söylememişim inşallah. Sürekli düşünüyor bakın. Sürekli bu kişinin aklında, fikrinde siz varsınız. Acaba gidip bu konuşmayı yapsam mı? Özür dilesem mi? Beni affeder mi? Ya hayatında biri varsa, bir de bunlar giriyor araya. Bir de böyle bir kıskançlık giriyor arkadaşlar. Sürekli bu kişinin aklında, fikrinde olduğunuzu söyleyebiliriz bakın. Bakın. Şimdi, şu an korkmadan birlikte olmak, sizin yanınızda olmak, her anı dolu dolu yaşamak, yani şu anda sizinle mevcut bir ilişki içerisinde olmak, sizi geri kazanmış olarak ve onun olmanız, sadece onun olmanız. Yani geçmiş tamam gitti, gelecekte onsuzluğu düşünemiyorum. Şu anda hemen bir şey yapsam da ben de ve onunla birlikte olsak. Bunu çok fazlasıyla istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar ve bakın iki tane kuğu var burada. Görüyor musunuz? Ve on bir ile birlikte yine bir ikilik var burada. Ay mum söndü. Evet, bakalım. Şu destemizden de alalım. İşte yana yana bu kişi kendini bitirdi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şey gibi oldu, hani keskin sirke küpüne zarar var ya, hani kendi yaptığı hatalar kendi dibinde bitti. Ben buradan böyle bir enerji alıyorum açıkçası, mesaj alıyorum. Bakın çaresiz. Ya bu kadar olabilir arkadaşlar. Ya oyuncak ayıyla bakın kalp tutuyor ve bakın şu kılıç dokuzlusuna. Ne yapacağım diyor. Bir çıkış yolu arıyor bakın. Kalbi elinde öyle kala kalmış. Zaten ne demiştim? Nereye gitse seninle ilgili hem de, e, duygularını, özlemini ve pişmanlığını getiriyor, götürüyor demiştim. Bakın çıkış yolu bulamayan böyle bir oyuncak ayı kıvamına gelmiş bu kişi arkadaşlar. Kendini çaresiz hisseden, geri dönüşünün, çıkış yolunun e, olmadığını ya da çok zor olduğunu düşünen, zaten kılıç dokuzlusuyla da bakın e, sürekli bunu düşünen, belki de uyuyamayan bir enerjide.
Endişeli, tedirgin, bakın işte o yüzden de başlangıç yapmak istiyor ama bir türlü para ikilisiyle bakın ikilemlerde kafa karışıklığı yaşıyor endişeleri yüzünden. Zaten istemez beni, zaten bunun geri dönüşü yok, çok fazlasıyla düşünüyor arkadaşlar. Çok tedirgin sizin tarafınızdan. Yani siz de artık gerçekten yani bir denemek istiyor ama endişeleri diyor ki gitmiştir o hani. Anlatabildim mi? Böyle bir şey de sanki ve kafası iyice karışık. Bakın. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Zih, bakın her şeyden, zihnindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istemek. İşte nedir bu kalıp düşünceler? Ee, bakın şimdi kalp duyguları anlatıyor. Size karşı hala ruh eşi bağlantısı hissetmesi ve belki de siz de onu istiyorsunuzdur umudu ama zihin diyor ki istemez seni. Anlaşmazlıklar var, çatışmalar var. Anlatabildim mi? Aslında bir arada olduğunuz, uyumlu olabildiğiniz bir enerjiyi yaşamayı çok isteyen ama burada özellikle zihni kalıp düşünceler, boşuna düşünüyorsun sanki diyen, önce bunlardan bir özgürleşmesi ve rahatlaması gereken, uçar adımlarla size gelebilmesi için arkadaşlar ayaklarını sürüyor demiştim. Ateş gibi demiştim bakın. Bir durumda gibi bu kişi. Devam edelim. Bakın gördünüz mü? Sizi geri kazanmak, bu ilişkiyle ilgili adaletin olduğu, ondan sonra e, karşılıklı işte bir barışmanın olduğu, size hatalarını telafi edebildiği, onu affettiğiniz bir şeyi çok istiyor bu kişi. Korkmadan bu yol, bu enerjiyle size gelebilmek istiyor. Bunun çözümünü arıyor. Beni affeder mi? Nasıl affettirebilirim ona? Böyle bir arayışta sanki. Evet. Bakın şu an için bekliyor. Ne vardı? Çünkü sizin karşınızda şunun altında korkular vardı. Küçük hissediyor demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. İstenmeyeceği, beğenilmeyeceği ya da artık içen sevilmediği korkusu olabilir demiştim hatırlarsanız. Dolayısıyla şu an için kendine göre kendini hazır hissetmediği için beklemede, belki bir gün affedersiniz, belki şartlar değişir, belki bir gün bir yerde karşılaşırsınız oradan yürür. Hani biraz böyle bir sürekli erteleyen, yani aslında gelmek isteyen ama sürekli e, küçük hissetmekten dolayı, içindeki o sesten dolayı e, beklemede kalan e, bir durumda gibi arkadaşlar. Ama aslında bir şeylerin gelmesini bekliyor. Bakın aslında bir şeylerin sanki değişmesini umut ediyor, bekliyor diyebiliriz.
Bakalım şöyle. Bakar mısınız ya? Çok fazlasıyla acı çekiyor bu kişi. Bakın bu kar desteği şurada oyuncak ayıyla açtık. Ortada bir kalp. Baykuşla kapattık. Ee, ne denir ona? E, yine ortada bir kalple birlikte arkadaşlar. Baykuşları da gece, baykuşlar da gece çıkar yine, özellikle unutmayın. Bakın diyor ki ben bu acıyı hak ettim diyor arkadaşlar bu kişi. Tamam mı? Bunu yaşam, yani farkındayım. Benim hatamdı diyor. Şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum diyor. Mantıklı düşünmek gerekirse sanki geri dönüşü yok gibi gözüküyor. Evet, fa- fazlasıyla işte pişmanım vesaire bakış açısında ama tamam ya, ben ona yani beni geri onu geri kazanmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Tamam, pişman oldum. Şimdi ama onu geri kazanmak istiyorum. Hele hele kimseyle paylaşmak istemiyorum dediği bir enerjide. Ve bakın o acıyı bir kenara bırakıp korkmadan size gelip şimdiyi birlikte yaşamak istiyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.